Yer felç olmuştu. Çöken altyapı sonucu yollar sel suyuyla dolarken bakımı zamanında yapılmayan açık kalan rögar kapağına bir otomobil takıldı. Yolun çökmesiyle otomobil metrelerce aşağıya, kanalizasyon çukuruna kadar battı efendim, şaka değil. Talihsiz sürücü araçtan çıkmayı başardı ve hemen Büyükşehir Belediyesi'nden yardım istedi, diledi ama istediği o yardım geldi. Geldiğinde ise artık otomobili ortada yoktu.
Ankara'da sonunda bu da oldu. Açık rögar kapağına takılan otomobili çöken yol yuttu. Her saniye biraz daha toprağa gömülen aracı Ankara Büyükşehir Belediyesi çalışanları çıkardığında artık ortada bir otomobil yoktu. Ankara'da akşam saatlerinde başlayan sağanak yağış tüm şehri felç etti. Ana ve arayollar göle dönerken bazı araçlar mahsur kaldı. Mahsur kalanlardan biri de Çankaya Angora Bulvarı'ndaki bu otomobildi. Ama Büyükşehir Belediyesi'nin bakımını üstlendiği, üzeri kapatılmayan açık olan rögar kapağına takılmıştı. Rögara saplanan bu araçtan sürücü son anda çıkmayı başardı ama kısa süre sonra yol çökmeye başladı. Otomobil yavaş yavaş kanalizasyona doğru saplanmaya başladı. O anlar cep telefonu kameralarına böyle yansıdı. Mağdur olan sürücü hemen belediyeyi arayıp yardım istedi. Ama istediği o yardım yol aracı yuttuktan saatler sonra geldi. Yardım geldiğinde artık farklı bir gündü. Ekipler çöken yolun yuttuğu aracı çıkarmak için iş makineleriyle çalıştı. Yaklaşık 10 metrelik çukura gömülen otomobil artık burada bile değildi. Onarılamaz hale gelen araç Ankara bunu da gördü dedirtti.